Şimdi dondurma çizeceğiz. İlk önce iki nokta belirledikten sonra o iki noktayı aşağı doğru ve sonra o iki noktayı birleştirelim. Sonra dondurmanın külahının üstüne çizgiler atalım. Sonra sonra böyle yan yan çizgiler. Sonra üstüne altı tane top. Topları çizdikten sonra üstüne minik minik daireler ve dairelerin bir tanesinin içini boyayıp minik bir ağız yapalım. Bitti.